Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan Allah'ım, bana borçlarımı ödemeyi ihsan eyle. Benden fakirliği gider. Kulağımı, gözümü ve kuvvetimi senin yolunda kullanmayı nasip eyle. Allah'ım, seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel biçimde ibadet etmek konusunda bana yardım et. Allah'ım, senden, katından vereceğin öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbime hidayet, işlerime nizam, dağınıklığıma tertip, içime kamil iman, dışıma ameli salih, amellerime temizlik ve ihlas ver. Rızana uygun istikameti ilham et, ülfet edeceğim dostumu lütfet ve beni her türlü kötülüklerden koru. Allah'ım, bana öyle bir iman, öyle bir yakin ver ki artık bir daha küfür ihtimali kalmasın. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. O, insanı avucunun içine alan ne fena bir haldir. Emanete ihanetten de sana sığınırım. O, ne kötü bir huy ve tabiattır. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, benim kalbimi dininde sabit kıl. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, kalbime büyük bir nur ver, gözüme bir nur, kulağıma bir nur ver, sağıma bir nur, soluma bir nur ver, üstüme bir nur, altıma bir nur ver, önüme bir nur, arkama bir nur ver, bana büyük bir nur ihsan eyle. Allah'ım, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim. Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Allah'ım, tembellikten, bunaklık vaki olacak derece ihtiyarlıktan, ihtiyarlık çöküntüsünden, masiyet mahallerinden bulunmaktan, borçluluktan, kabir fitnesinden, kabir azabından, cehennemin fitnesinden, cehennemin azabından ve zenginlik fitnesinden sana sığınırım. Fakirliğin fitnesinden de sana sığınırım. El-Mesihü'd Deccal'ın fitnesinden de sana sığınırım. Allah'ım, hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıka. Beyaz bir elbiseyi kirlerden temizlediğin gibi kalbimi de hatalardan temizle. Benimle hatalarımın arasını maşrikle mağribin arasını uzak kıldığın gibi uzak kıl.
Allah'ım, bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Allah'ım, beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Ya Rab, ben hangi bir mümine onu üzecek ve gönlüne ağır gelecek bir söz söylemişsem, kıyamet gününde o sözü onun için sana kurbiyet eyle. Yani o sözden müteessir olduğu kadar onu sana yaklaştır. Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, alaca hastalığından, akıl rahatsızlığından, cüzzam illetinden ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım, kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve cinsel organımın şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, yaratılışımı güzel yaptın, ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, kötü ahlaktan, nefsani arzulardan, kötü işlerden ve ayıp şeylerden beni uzaklaştır. Allah'ım, bütün işlerimin sonucunu güzel eyle. Beni dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından koru. Allah'ım, kabir azabından sana sığınırım. Cehennem azabından sana sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnelerinden sana sığınırım. Deccal'in fitnelerinden sana sığınırım. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Allah'ım, bilerek ve hata ile işlediğim günahlarımı bağışla. Allah'ım, bana işlerim ve ahlakın en iyisini nasip et. İşlerim ve ahlakın en iyisini ancak sen nasip edebilirsin. Kötüsünden de ancak sen alıkoyarsın.
Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey Hannan, ey Mennan, ey gökleri ve yeri en güzel şekilde yaratan, ey celal ve ikram sahibi. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi ve estağfirullah. Ey Gani, Hamid, Mübdi, Mu'id, Rahim, Vedud olan Allah'ım, beni helal ettiklerinle iktifa ettir. Haramlara düşürme. Fazlınla ihsan ederek beni senden başkasına muhtaç etme. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver. Allah'ım, eğer rızkımız semada ise onu indir. Eğer yerde ise onu çıkar. Uzakta ise onu yaklaştır. Yakın ise kolaylaştır. Az ise çoğalt, çok ise onu bereketlendir. Amin. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.